Savcı hanım dinlemede bir gelişme olursa bilgi vermemizi emretmiştiniz.
Bir şey mi oldu?
Polat Alemdar ve ekibi Zaza ile birlikte Ersoy Ulubey'e pusu kuracaklar.
Nerede? Ne zaman? Benim emrimle harekete geçeceksiniz.
Sizin gelmenize gerek yoktu savcı hanım. Burası güvenli değil.
Güvenli güvenli. Ersoy'u alacağız, gideceğiz. Kimsenin burnu kanamadan. Rehin alınan şahıs gelince müdahale edeceğiz. O zamana kadar bekleyin.
Efendim, Polat Alemdar rehini ele geçirmiş. Memati Baş yerini değiştiriyor. Ne yapalım?
Önce Memati'yi engelleyin. Sonra hızlıca Ersoy'u. Ne demek özel durumu var amirim? Alıp getireceksiniz dediysem alıp getireceksiniz.
Savcı hanım, İnci Tataroğlu bu. Nasıl alıp getirelim? Davet edelim, kendisi gelir.
Gerekirse koluna takacaksınız kelepçeyi. Gazetecilere nasıl yapıyorsanız patronlarına da öyle yapıp yanıma getireceksiniz.
Bunu yanınıza bırakmazlar.
Daha ne yapacaklar? Gazeteye boy boy haber yapıyor. Bizi rüşvetçi ilan ediyorlar.
Kelepçe olmaz savcı hanım.
Sorumluluk bana ait kardeşim. Ne emrediyorsam onu yapacaksınız.
Peki savcı hanım.
Ne savcılığı Amir Bey?
Savcı hanımın emri İnci Hanım. Yapacak bir şey yok.
Ne oldu İnci Hanım?
Savcılığa ifadeye çağırıyorlar Sedat.
Ben başsavcıyı aradım. Şimdi geri döner bana. İlgileneceğini söyledi.
Ne ikram edelim polis arkadaşlara?
Sağ olun.
Leyla, bir İnci Tataroğlu eksikti.
Niye?